Birinci hedefimiz Erdoğan'ı göndermek. Birinci hedefimiz bu. İkinci hedefimiz bizim iktidar olmamız.
Muharrem İnce'nin adaylığını doğru buluyor musunuz?
Buluyorum tabii, bulmaz mıyım? Diğeri gitsin yeter ki. Kurtaralım şeyden, neyse adını söylemiyorum. <laughs>
Doğru buluyorum. Evet.
Doğrudur. Vatan milletimiz için hayırlı uğurlu olsun deriz.
Destekliyor musunuz?
Tabii desteklemeye çalışırız yani elimizden geldiğince.
Bulmuyorum.
Neden?
Neden? E, C H P'nin oylarını bölmemesi lazım. Böleceğini de tahmin etmiyorum zaten. Yani yüzde biri ya bulur ya bulmaz. Günah yani.
Muharrem İnce'nin adaylığını doğru bulmuyorum.
Neden?
Neden? Ee, çünkü dedikleri birbirini tutmuyor. Bir haberde çıkıyor mesela, diyor ki ben bunları bunları yapacağım diyor. Ama başka bir yerde inkar ediyor yap söylediklerini. O yüzden ben bulmuyorum yani. Samimi bulmuyorum Muharrem İnce'yi ben.
Muharrem İnce'nin adaylığını e, tam yerinde buluyorum ama bazı aralarında e, bozgunculuk ve çöp çatanlar olduğu için ayağını kaydıracaklar diye düşünüyorum.
Bilemiyorum yani, şansını denemek istiyor herhalde ama tabii ki bir şansı yok. Seçilmesi de mümkün değil.
Yok.
Neden?
Ee, C H P'deyken zaten e, ayrıldı yani, e, şöyle söyleyeyim. İnsan kendi evini terk eder mi? Etmez. O yüzden ben de tavsiye etmiyorum yani.
Peki Kılıçdaroğlu'ndan oy alır mı sizce?
Bayağı alır.
kırk kırk beş yıllık bir C H P'liyim. Zor yani. Muharrem İnce'nin, Muharrem İnce'ye kolay kolay oy vermeyiz. Verilmez.
Tabii toplar herhalde. Biraz şey yani C H P'yi bölür yani.
Toplayacağını da düşünmüyorum ama.
Hayır, sanmıyorum.
Yok, almaz. O biraz zor.
Millet İttifakı'na katılmalı mı?
Katılmalı tabii ki.
Neden?
Çünkü birlikten kuvvet var.
Yani bence katılmamalı.
Neden?
Oy kaybı neden olur? Şu an kendisi daha fazla oy alır. Yani Millet İttifakı kadar almaz belki ama kendi şu an yüzde altı oyu var.
Yok, katılmamalı.
Çok kırdı. Yani çok kırdı. E, katılsa da bir fazla bir faydası olmaz.
Bence evet. <laughs> Yani bir oy bile gerekiyor bence.
Bence e, katılabilir. Çünkü AK Parti'nin kazanması lazım. Ben o yönde şeyim. Kat, AK Parti'ye katı, katılırsa AK Parti'nin oy e, fazlalığı olacağını düşünüyorum yani katkıda olacağını düşünüyorum.
Peki danslı kampanyasını gördünüz mü sosyal medyada?
Yani gördüm de olumlu bakmıyorum. Çünkü e, milleti kaynana ve böyle milleti ayaklandıracak şeyler bunlar bana göre.
Gördüm.
Ne düşünüyorsunuz?
Güzel. Bayağı güzel.
Yakışmıştır adam, yakışıklı adam olabilir. <laughs>
Vallahi onu izleyemedim. En kısa zamanda izleyeceğim ama e, yapabilir ya. Ondan her şeyi bekliyorum yani ben.